Hocam, obeziteye bağlı kronik hastalıklar var mıdır?
Var tabii ki de. Yani bunu Dünya Sağlık Örgütü zaten belirlemiş durumda. Böyle sarı mı olur ya falan diyormuşum ben şimdi. Şimdi obezitenin getirmiş olduğu birçok hastalık var diyoruz. Her videomuzda diyoruz. Bu hastalıkların en başında özellikle tip 2 diyabet geliyor. Bu kronik bir hastalık. Diğer ikinci hastalıkları sayarsak hipertansiyon, uyku apne sendromu, özellikle inmeler, pulmoner emboli, yani cinsel problemler, kadınlarda polikistik over sendromu gibi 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 birçok hastalığı sayabiliriz.
Peki obezite ameliyatından sonra bunlar geçer mi?
Yapılan çalışmalar %90 ila 95 oranında özellikle bu bütün hastalıkların azaldığı yönünde birçok çalışma var. Çünkü obezite gerçekten çağımızın tedavi edilebilir hastalıklar grubunda dünyada ikinci sırada olmakla birlikte çağımızın vebası aslında. Yani bundan kurtulmak mümkün. Bu getirdiği birçok hastalık var. Yani infertiliteye bile sebep oluyor. Düşünsenize yani. Yani kısırlık bile yapıyor. Sağlığımızı bu kadar ciddi anlamda tehdit altına alan bir hastalık olan obeziteden kurtulmak gerçekten mümkün.